Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Hayırlı geceler ve hayırlı sabahlar ve hangi zaman dilimindeyseniz ve inşallah hayırlı ve güzel ve bereketli bir gün geçirmişsinizdir. Ee, ve insan ilişkilerimizde daha çok problem yaşadığımız için genelde günümüz nasıl geçiyor? Kötü geçiyor. Yani çevremizde kaç tane insan var? Top top toplasan beş on tane dua edip geçeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ve <laughs> günümüzün güzel geçmesi için dua edeceğiz. Baktık kötü giden işler var ve canımız sıkılıyor ve her zaman mutlu da olamayız. Her gün, her zaman canımız sıkkın da yaşayamayız ve bunun için de ne yapmamız lazım? Dua etmemiz, şükretmemiz ve yaşadığımız her inişi çıkışı da değerlendirmemiz lazım. Güzel anları da kötü zamanlarda ki Rabbimizle her zaman beraber olabilelim ve bunları fırsata çevirmemiz gerekiyor. Ve Tas altmış iki bayağı keyifli bir bölüm bizi bekliyor. Konumuzun başlığı kahve. Maneviyatla kahvenin ne alakası var falan demeyin. Çok alakası var. Her şeyin bir alakası var. Hiçbir şey boşuna değil. Her şeyin bir yeri var ve manası var. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarız. Dilediğinin, dilediğinin, dilediğinin makamını yükseltene hamdolsun. En yüksek makamda olan kulunun üzerine de selamı. Kimseyi kandırmıyoruz. Böyle bir hal üzere olmaktan da Allah'a sığınırız. Batıl yol şeytanın yoludur. Sizi kandıran da şeytandır. Karanlıkta kalan, bir yardım arayan körler, sizle aynı karanlıkta olan, bir ışığı da olmayan size karanlık odada nasıl yardım edebilir? Yolu nasıl gösterebilir? Yol yakınken dönseniz iyi olmaz mı? Güzel bir yol tutsanız, sizden ne istiyoruz ki? Hem canınızla hem tüm malınızla bize mi bağlanın diyoruz? Tüm her şeyinizi bize mi sarf edin diyoruz? Bilakis tüm varlığınızı borçlu olduğunuz Allah'ı hatırlayın. Ona kulluk edin, nimetlerine şükredin diyoruz. Allah'a giden farklı bir yolu mu anlatıyoruz? Elbette hayır. En güzel yolu anlatıyoruz. Şeytanlar sizleri cehennemle, cehennemle kandırıyor. Siz de bu Siz de bu tuzağa düşüp sizin için hayırlı bir şey isteyenlere karşı da düşmanlık edip sizin kötülüğünüzü isteyenin yanında bize karşı düşmanca tarafkarlık göstermektesiniz. İster iman edin kurtulun, ister şeytana uyun, bize bir faydanız yok. Yapan ne yaparsa kendine yapar. İster, isterse iyilik yapsın, isterse kötülük. Yattığınız yataklarda ateş bastığında nasıl bir o yana bir bu yana dönüp duruyorsunuz? Karnınızı şişirip yattığınızda nasıl da acı çekiyorsunuz? Pis bir koku da burnunuza geldiğinde nasıl da rahatsız oluyorsunuz? Cehennemde bu halin katmerlisi olacak. Cehennem ahalisine dinlenecek bir vakit bulamayacaklar gördükleri azap karşısında. Kaldıkları yerde hep sıcak, bunaltıcı, can yakıcı, tüm vücudu kaplayan bir ateş, karınlarını şişirecekleri kaynar sular, başlarından dökülen, ağızlarını, burunlarını, midelerini dolduran sanki hayızlı kadınların kanları, o pis kokulu, pis görünüşlü irinler, duyacakları da hep umutsuz azabı artırıcı sözler.
Bir tarafta da cennet, Allah'ın selamı, güzel döşekler, güzel kıyafetler, güzel zinetler, güzel ve hayırlı seçilmiş kullarla beraber güzel saraylar, yemyeşil bahçeler, büyük havuzlar, güzel aksesuarlar, güzel akarsular, eğlenerek sahiplerini bekleyen huriler, güzel yüzlü, güzel huylu hizmetçiler. Her kafirin gideceği farklı cehennem katları gibi her kulun da cenneti farklı farklı. Kafirin düşündüğü fakat anlamlandıramadığı cennet ki güzeli, sevgiyi bilmediklerinden ve hep cahilliklerinden cehenneme girerken sol ayakla girmeli, cahiller gibi sağ ayakla değil, cehennemden çıkarken de sağ ayakla ve cennete girerken de ki lütfedilirse cehennemden çıkmak. Vakit geç olmadan ayak basın cehenneme de cennete de bir felaketle yıkılıp giden kavimlerin arkasından kim dert yanıyor, kim onları anıyor, kim hatırlıyor arkalarında bir iz bırak, ne bir iz bıraktılar ne de başka bir şey. Hesap gününde kim yanlarında olacak? Evet, dünyada herkes ne telaşında, güzel bir evim olsun telaşında, güzel bir ev olan da daha güzel bir evim olsun telaşında. Bu şekilde hayatlarını insanlar güzel bir ev için harcıyorlar ve sonucuna baktığımız zaman da öyle ahım şahım ortalama olarak konuşuyorum. Güzel evlerde oturan kişi sayısı çok az. Yani Semud kavmindeki vadilere yonttukları evler bile nasıldı? Daha güzelmiştir. Yani ben öyle düşünüyorum. Ve bu şekilde Rabbimize güzel bir ev inşa etmek için buradayız. Onu güzel bir şekilde gönlümüzde ağırlayabilmek için gayret göstermemiz lazım. Yani ruh inşa etmemiz, Rabbimize kurmuş olduğumuz bağı anlatıyorum. Yoksa Rabbimiz gelip de evimizde oturmayacak, öyle değil mi? Yani bunlar hep manevi şeyler anlatıyorum. Dünyevi şeyler değil. Ve bu şekilde Rabbimize nasıl bağ kurabiliriz, nasıl bu gönlümüzü zenginleştirebiliriz, nurlandırabiliriz? Maneviyat çalışarak Rabbimize kurmuş olduğumuz bağı güçlendirmek için buradayız. Ve bunu anlatıyoruz, bunu nasıl yapabileceğimizi anlatıyoruz. Ve anlatmaya da devam edeceğiz. Diğer kitapları da değineceğiz. Sonra başka konulara, merak edilen sorulara cevaplar arayacağız beraber. Çünkü eksiğimiz çok ve bu eksiklerimi tamamlamak için buradayız hepimiz. Ben de eksiklerimi görüyorum, hatalarımı görüyorum. Sonra bunu nasıl düzeltebiliriz, bunun arayışında oluyoruz. Ve her zaman mesela bir sene burada durdunuz, çalıştınız, dinlediniz, araştırdınız, okudunuz. Diğer sene farklı bir siz olacaksınız. Yani her sabah farklı bir şekilde uyanıyoruz, farklı bir halde uyanıyoruz. Maneviyat da böyle. Her zaman bir gelişmeye, Rabbimize yakınlaştıkça yeni şeyler keşfetmeye devam edeceğiz. Büyük güzel bir macera, eğlenceli bir macera. Çünkü başımıza gelen şeylerin sebebini anlayabiliyoruz. Hayatı en güzel şekilde okuyabiliyoruz. Öyle e, bu şekilde ve son bir bölüm daha var galiba.
Evet. Ocağın başında Hazreti Ebu'l Hasan Eşşazeli radıyallahu anh. Bir cezvede önünde kahve demlemekte, kor olmuş ateşte bir anda taşıyor her tarafa kahve pirinin elinde. O pişirdiği kahvenin de kendisinin de güzel kokusu sarıyor tüm alemleri Habibinin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin nurdan kokusuyla, lütfuyla bizi hak yola çıkartan, lütfuyla da bize kahveyi sevdirene hamdolsun. Kahve sever Müslümanlara selam olsun. Kur'an-ı Kerim'de de kahve direkt geçmiyor ama ne geçiyor? Zencefil, zerdeçal, diğer zencefil mi zerdeçal mı hangisini geçtiğini tam hatırlamıyorum. Ama bu acı bir tat bırakan, bitter tadı dediğimiz bir tat ve bunun bundan içecekler olacağı e, zencefil olması gerekiyor. Zencefilin de tadı bu şekilde. Zerdeçal da olabilir. Tam emin değilim. Onu bakıp yorum şeye yazarım açıklama kısmına. Yani bu şekilde. Yani o tatlı tat, devam eden bitter e, tat cennette de bizi bekliyor. Aynı şekilde kullarla aramızdaki bağda da nasıl bu tatları da hissedebiliriz. Rüyada da tat almak mümkün. Maneviyatımızı geliştirdikçe rüyalarımız da daha anlamlı olmaya başlayacak ki burada yaşadığımız şeyleri zihnimiz ne yapmaya çalışacak? Anlamlandırmaya çalışacak ve kafamızda daha çok basmaya başlayacak ki anlamamız gereken şeylere kafa yorduğumuz için, yoksa kafamızı hiç çalıştırmazsak, e, aynı doğduğumuz gibi yaşarsak ne olur? Kafamızda gelişmez. Kafamızı geliştirmek için kafamızı biraz yormamız lazım, çalıştırmamız lazım. En çok da nerede çalıştırmamız lazım? Maneviyatta çalıştırmamız lazım. Yoksa dünyevi şeyler otomatik pilota al, hayatına devam et bu şekilde. Ama maneviyatta biraz top bizde oluyor yani. Biraz kafayı çalıştırmamız gerekiyor anlamlandırabilmek için. Bu şekilde herkese hayırlı geceler ve bol şanslar. Yarın inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, ve herkese bol şanslar.